Adamı harcarlar. Şimdi Puyol. Şöyle Adriano'yu gördük. Beckham açtı. Adriano. Bellingham. İndi aşağı Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Berat diye bir kardeşimin hesabındayız. Bana ulaştı Discord'dan. Dedi ki abi ben üç oyuncuyu çıkardım. Denemek istersen hesabı verebilirim.
Veririm gibi geliyor.
Ben de teşekkür ettim ve hesabı aldım hocam. üç Goat'ta bugün Berat çıkarabilmiş. Ronaldinho, Adriano ve hocam Santifor Kimo Gens. Bu üçünü bugün deneyeceğiz. Şu Adriano'yu falan da fullleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle seviye antrenmanı diyelim. İnşallah vardır antrenörümüz. Varmış. Tamam. Şöyle fullleyelim kardeşim. Adriano'cum. Ee, tamam. Teşekkür ederim. Çok yemedi bizden. Adriano'yu aldık ya. Genz'i fulllemek istemiyorum. Oynatmayız. Çocuğun şeyine yazık olmasın. E, fulllemişim gibi düşünün. Muhteşem de olmaz. Immobile tarzında bir oyuncudur yani. Tahminen öyledir. Adriano'yu fulllemiş olalım. Az önce ufak bir facecam donma olayı yaşadık. Neyse tamam, problem değil. Kardeşim bu şekilde bir kadro kurmuş da ne kadar mantıklı şu anki oyun tarzımıza göre. Şuraya Adriano'yu almak istiyorum abi. Şu Martinelli'yi buraya çekeyim, tamam mı? Ya da dur. Şuraya bir göbek yapalım lan. Bu O S sonuçta. Beckham da burada oynar. Şuraya bir tane göbek çektiğimizde bu kadro mantıklı olabilir. Şuraya da hocam bunu çektik. Sol açığa da bunu çektik. Gayet iyi. Hatta buraya bir O S çekmek daha tatlı olabilir. Oyuncu rolleri ofansif orta saha dedik. Kardeşimin kadrosu da gerçekten gayet iyi ha. Fena değil. Tatlı bir kadrosu var. Cruyff burada oynatılabilir. Sırala genel derece diyelim. Oy oy. Musiala mı? Oğlum Musiala'yı seviyorum ha. Bellingham'ın normal kartı ama Musiala'yı burada oynatabilirim ha. Bir de hocam Bellingham mı alalım buraya? Yedeklerde kalsın, ikinci yer bakarız. Bellingham'ı da aldım şu kadroyu abi. Romario'nun yerine koydum. Tamam. Kadroyu kurduk. on numara oldu kardeşim. O zaman ne yapıyoruz? Berat'ın hesabıyla, Berat'ın kadrosuyla yüz üç Ronaldinho ve yüz bir Adriano denemeye gidiyoruz. Oynat bakalım. Ve rakibimiz geldi. Goatlar sahnede. Umarım güzel bir rakip gelir, eğlenceli olur hocam. Berat'ın ismi X Berat elli dokuz. Berat'ı takip edebilirsiniz arkadaşlar TikTok'tan. Adam bize hesabını vermiş. Bize reklamını yapalım.
Allah razı olsun kardeşim.
Ve şöyle baktık, çapraz yukarı bakıyorlar abi. Genel olarak kadromuz güzel abi. Böyle başlayalım ya. Aa, top çevirme oynuyormuşuz. Bu bizi biraz yorabilir ama yapacak bir şey yok. Rakip de dört bir beş oynuyor. Aa, güzel taktik lan. İş yapabilir lan, niye yapmasın? Hadi bakayım. Top çevirme oynayan bir adama karşı beş forvetle nasıl işler yapacak ben de merak ettim. Hocam geldik maçımıza. Şimdi Makale'yi geri çektik. Gelsin bakayım çocuk adam. Chiesa. Şşş, öyle bir şey yok. Chiesa'cığım. Tık aşağı sakince Puyol. Aldık abi Carlos'a. Carlos'tan Goat. İlk topla buluştu Musiala'ya. Musiala aldı topu bindirdi. Kısa pas. Costa Curta olduğunu unutmuşum Mehmet hocam. Costa Curta varsa öyle kabala pas yapamazsın kardeşim. Adamı harcarlar. Şimdi Puyol.
Messi sağ ayakla kaç tane golü var orada Allah aşkına. Hocam neyse comeback yap yapacağız. Yapacak bir şey yok şu saatten sonra. Evet Makele. La keşke bunu hızlı kontrata alsaydım ha. Makele hocam, Ronaldinho bıraktı Musiala, Adriano, Messi. Şöyle gördü Beckham'a. Beckham. Hernandez geldi aldı. Şöyle yukarı çektim abi. Puyol aldı Messi'ye. Messi hocam Musiala'ya. Musiala'dan. Oh geçmedi. Musiala sen de onu alırsın ya. Tamam Araujo. Ha, saçmalama be. Şöyle hocam Schmeichel gitsin. Haydi takım. Toparlan. Adriano indir onu. İndir onu indir. İndir onu. Adamı değil topu indir lan.
Aa, Adriana.
Musiala hocam Messi'ye. Messi bıraktı Adriano'ya. O da gördü baba Ronaldinho'yu. Got. Bir çalım. Tabii ki de olmadı. Tabii ki de evet. Carlos bıraktı abi Musiala'ya. Musiala geçti şöyle Ronaldinho'ya doğru. Hayır. Baba Adriano indirdi baba. Messi. Abi Beckham niye o kadar yukarı çıkıyorsun? Ya top çevirme ya. Kimse içeri bindirmiyor. Herkes kendi pozisyonuna gidiyor. Çok, o çok üzücü. Kimse doğru noktaya gelmiyor. Baba Adriano. Oh, ha. Şu an yıkılan bir takım var. Musiala baba. Şöyle gördü baba Messi. Şöyle Adriano'ya. O da görmedi. Abi size yazıklar olsun ama. Makele bıraktı Adriano. Adriano. Evet. Şöyle Adriano'yu gördük. Adriano. Aa! Oğlum sinirlendim lan. O top çevirme çok kötü bir şey ya. Vallahi bozuldu bu top çevirme be. Oyuncağın hiçbiri gitmiyor. Herkes kendi bölgesini korumakla mükellef gibi. Kimse içeri kat etmiyor. Bir adım hücuma alacağım takımı. Şöyle geldik hocam. David Beckham indirebilir mi? Yok indiremedi. Araujo. O tabi o da alamaz. Kimse kendi pozisyonu terk etmiyor. Saçma bir disiplin var takımda. İlk yarı çok çirkin bitti. Tamamen top çevirmeden kaynaklı saçma sapan bir oyun var. Oğlum bu sene hızlı kontratak işte. Şunlar biraz şöyle yapmak istiyorum. Bu seklemler bari geldiği yok. Şurada gelsinler bari bir şey yapsınlar. Heh. Bir toparlansınlar, adam olsunlar la. Daha comeback yapacağız Berat'ın hesabında.
Bilmem, yapsak mı?
Geldik ikinci yarıya hocam, bambaşka umutlarla. Haydi lan Ronaldinho'yu bir sahada göremedik bile be. Şöyle hocam Carlos aldı. Bıraktı. Ronaldinho orta Musiala. Oh. Beckham açtı. Adriano. Oh.
Au ne lan? Ben sürekli niye ülkücü gibi davranıyorum? Au! Baba bak ortayı Goat açsın, tamam mı? seksen üç açıyormuş. Allah bereket versin. Şöyle geldik. Güzel orta gol getirir. İçeride sağlam kafalar var. Musiala vurdu, olmadı. Maradona hocam. Şöyle Araujo'yu geri çektim. Bastırın alın. Ya bir şey yok be. Saçmalama. Musiala ile güzel aldım. Musiala hocam David Beckham'ı gördü. Beckham aldı. Musiala. Musiala çok iyisin. İki hata da harika hale getirdin. Adriano. Bu Musiala söktü aldı. Söktü aldı. Goat Adriano skoru buldu. Oğlum çok sağlam kapattı ha. Gerçekten çok tatlı attı. Bak lan izliyorduk ha.
Seyretme lan! Seyretme dana!
Odegaard güzel orta gol getirir. Beckham kafaya çıktı Maradona'yla. Schmeichel hızlı başlayalım kardeşim. Bu pozisyonda sonra oyun değişikliği yaparız. Adriano indirdi. Hocam Araujo'dan Messi'ye. Messi gidiyor. Messi, Messi. Şöyle gördü Beckham'a. David Beckham açtı. Adriano. Olmadı. Güzel güzel ama güven veriyor ya kafa toplarında Adriano. Oyuncu değişikliği yapacağım kardeşim. Bir saniye bekle. Ee, Bellingham gelsin baba buraya. Sağ O S'ye de bilmiyorum Raul ne kadar O S oynar ki. Cruyff ya. Cruyff oynasın abi burada. Sağ açığa bize destek olacak biri var mı? Yok kardeşim. Böylesi mantıklı ya. Bu iyi bu iyi. İki tane değişiklik yeterli. Beckham kurtarır bizi. Haydi güzel orta gol getirir. Ronaldinho içeri doğru açtı. Cruyff geldi. Ohoho! Ronaldinho harika orta açtı. Cruyff inanılmaz bitirdi. Oğlum bugün kafaların günü ha. Ver karşı. Albert Ferrer, Bellingham. Aa, kötü pas Belo. Sırt dönük daha iyi atıyorsun. Saçma bir şekilde sırt dönük toplar daha iyi gidiyor lan. Saçma şut çekmedi. Orta açtı ya. Evet evet şut çekmiş olamaz. Kvaratskhelia. Hocam Adriano. İndirdi Belo'ya. Belo Ronaldinho'yu gördü. Ronaldinho aldı. Ronaldinho bir daha aldı. İki kişi birden girdi. Ulan topa tam hakim olamadı ki bir türlü. Öyle bir şey yok. Ona ben izin vermem. Onu biliyorsun yaptırmam. Cruyff, Ronaldinho, Goat. Hocam Cruyff çok güzel geldi Cruyff'a. Cruyff en yukarı. Bir şey demeyeceğim. Ya Ronaldinho oğlum yavaş kalıyor işte ya.
Oğlum ben mi yaptım? Benim şu anda bir yetkim var mı?
Hocam Cruyff bıraktı baba Adriano'ya. Adriano en yukarıda Ronaldinho'ya. O da Bellingham'ı gördü. Ohoho!
Ya pas anlamında, top kontrol anlamında harika. Ama işte Ronaldinho'muzun tek üzüm noktası bir tık yavaşlığı var ya. Gayet iyi skor. üç birlik skor hocam. Şöyle geri. Ronaldinho hocam aldı Belo'ya. Belo'dan Makele'ye. O da tekrar Bellingham'ı gördü. Bellingham gidiyor. Bellingham indi aşağı Ronaldinho'ya. Ronaldinho plase. Aa, çok kötü vurdum lan. Adriano ile Bellingham'ı indirdik. Oradan Ronaldinho'yu oynadık gibi bir hikaye olsun istiyorum. Cruyff da olur. Hocam Adriano, Cruyff, Bellingham. Şöyle gördü Ronaldinho. Abi gel Ronaldinho. Gel. Gel. Aa, at şunu be. Yavaş kalma. Yavaş kalma. Ya gerçekten ah be Ronaldinho be. Ah be oğlum. Her şeyin iyi güzel de hantal hantal. Onun dışında Adriano güzel. Kafa topları iyi. Topu güzel tutuyor. Ee, gerideki adamlara güzel paslar bırakıyor. Ronaldinho'nun da ara pasları güzel. Durduğu noktalar güzel.
Those of you making their way home on public transportation today, please watch the
İyi şey yapıyor. Topu saklıyor. Bilekleri de çok kadife ama dribbling yapacak adam mıdır? Değildir. O Vinicius gibi, Martinelli gibi, Leao gibi o hissiyatı yapamıyor Ronaldinho'yla. Bileğini biraz kullanman gerekiyor. Onun dışında güzeldi. Elimize kolumuza sağlık. Siz beğendiniz mi bu oyuncuları? Yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.